Hello my friends.
Hello friends. Bugün sizinle birlikte BİM'den aldığımız 15 TL böyle Naruto cipsi bir de Sünger Bob cipsi deniyoruz. Yanımıza bu fazla acı olduğu için yanımıza su da aldık.
Evet arkadaşlar.
Ay, doğru düzgün aç da. Ağza sıçtırtma.
Of, kokusu çok güzel.
Oo, fazla acı. Kokusu bile acı yani, düşün. Evet. Ya bir yavaş be ya. Nasıl şekli olduğunu göstersene. Şöyle. İyi yaklaştırsana. Sen böyle tutuyorsun. Seninkisi şey gibi. Dinozor şey gibi. Ayak izi.
Aynen.
Şimdi başlıyoruz. Bismillah. Sen başladın zaten ama.
Yani. Sevdim. Baharatı güzel.
Dili çok yakıyor. Şimdi değiştiriyorum. Şöyle ben daha detaylı göstereyim.
Evet.
Şöyle.
Evet, değiştirdik şu an.
Cheddar peynirli olduğu için içine fazla ne deniyordu buna ya? Çok tüylendiriyor yani.
Bu da acımsı, biraz da ekşimsi bir tat verdi damağıma.
Ama sevmedim.
Yani bana güzel gel.
Ben zaten animeci olduğum için Naruto'ya da bayılıyorum. Jujutsu Kaisen'e her poka bayılıyorum ben. Onun dolayı bu bana daha iyi geliyor.
Ben de çocukluğumun kahramanı Sünger Bob'u çok sevdiğim için yani seviyorum.
<laughs> Barbie'yi de alabilirdim. Bak şuraya dedim.
<laughs>
<laughs> Dili çok yakıyor ya.
Bunun niye ortası boş?
Bon.
Tezgah lan bu.
Arkadaşlar şu kapak fotoğrafındakine bakın. Bir de buna bakın.
Bir de benimkine bakın.
Benziyor da. Fazla sarı. Sen gözükmüyor ki. Ya bir dur lan. Şurada.
Ha, şurada.
Hani nerede lan? Ha. Şöyle. Göstersene şunu kameraya. Muhammedcan'ınki benziyor ama benimkisi garip bir görüntüsü var.
Senin
Naruto ne alaka anlamadım gitti. Ne? Ne diyorsun sen?
Bir de seninkinin Naruto'nun tipi
Yo, normal yani, gayet de yakışıklı.
Afgan'a benziyor. <laughs> Mülteci kampından kaçmış Afgan.
Bak bak yukarıda Rasengan tutuyor. Atacak yüzünden.
Baked yazıyor. Acılı. Galiba acılı mı?
Nerede Baked yazıyor?
Kral baked yazıyor orada. Görmüyor musun?
O şey kanka. Fırında böyle ısıtılmış yani. Fırında yapılmış anlamına geliyor.
Evet, göstereyim size arkadaşlar.
Benimkinde de yazıyor diye biliyorum. Evet bakın. Tam şurada.
Buradaki yumurtanın içindeki parmak gibi olan şey ne?
Yumurta ne oğlum?
Lan az siktir.
Sen
<laughs> Az siktir. Karakterin donuymuş.
Evet arkadaşlar, tadı güzel, 15 TL değer. İçinde de zaten bol var. Yani bununkisi bayağı bol. Yani şurasına kadar doluydu. Benimkisi şurasına kadar doluydu. Bunun ise şu kadar. İşte güzel, 15 TL değer. Ben en çok bunu sevdim.
Değer.
Barbie'yi de deneyek mi bir sonraki videoda? Bir de bir tane daha vardı. Arabalı mıydı?
Biz gay miyiz?
Ya bir deneyelim, çilekliymiş. Merak ediyorum. <laughs>
I am not sorry. Easy. <laughs> Arkadaşlar ben ölerek kapatıyorum. Hadi adios dostum.
Görüşürüz arkadaşlar. Konuşamam tam. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Adios.